Verilen arkadaşlar damarlar içerisinde ürenin en fazla bulunduğu karaciğerden çıkan toplar damardır. En az olduğu ise böbrek üreyi uzaklaştırdığı için böbrekten çıkan toplar damardır. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Eğer bir insanın pH'ı normalin altına düşmüşse acilen bikarbonat gibi bir bazı emerek arkadaşlar kana almalı. Fazla hidrojeni de aktif taşımayla nefron kanallarına salgılamaya çalışmalıdır. Bunun suyun emilimiyle bir ilgisi yoktur. Zaten su aktif taşımayla arkadaşlar geri emilmez. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Bir trafik kazasında çok fazla kan kaybeden birisinin böbreklerinde gerçekleşen olaylarla ilgili çizilen grafiklerden hangisi yanlıştır? Kan basıncı düşer çünkü kan arkadaşlar hacim kaybeder. Süzülme hızı da kan basıncına bağlı olarak düşer. Bunlar doğru fakat kanın ozmotik basıncı arkadaşlar azalır diyor. Bu biraz kanın içerisindeki sabit yoğunlukla ilgilidir. Yine sabit kalması gerekirdi. Bu yanlış olduğu için cevap C seçeneğidir. Böbreklerinde yetmezlik görülen bir insan böbrekleri yeterince çalışmadığı zaman arkadaşlar rahatsızlıklarının hangilerinin görülme olasılığı artar diyor. Kanda üre oranı artar çünkü böbrekler üreyi uzaklaştırıyor. Eritropoietin hormonu yeterince salgılanmaz ve alyuvar üretilmezse kansızlık görülebilir. Vücutta suyun fazlası atılmadığı için arkadaşlar ödemler oluşabilir. Kemik kırılganlığında artış olabilir. Çünkü arkadaşlar kan yeterince kalsiyum süzerek kana kalsiyum vererek kanın kalsiyum seviyesini yükseltmiyor olabilir. Biliyorsunuz kandaki kalsiyum kemiklere geçerek sertleşmesini sağlar. Dolayısıyla böbrek yetmezliği bütün bu problemlerin arkadaşlar ortaya çıkmasına sebep olabileceği için cevap E seçeneğidir. Bir insan arkadaşlar kanındaki üre miktarını nasıl artırabilir? Bunlarda hangileri etkilidir? Uzun süre aç kaldığında karbonhidrat ve yağlardan sonra proteinler tüketilmeye başlanırsa azotlu artıklar artabilir. Ya da yediği bir gıdada arkadaşlar öğle yemeğinde örneğin proteinli besinleri fazla tüketmiş olabilir. Ya da kortizol hormonu fazla miktarda salgılanmış olabilir. Kortizol da biliyorsunuz amino asitlerden glikoz üretir. Dolayısıyla bu tür durumlarda azotlu artıklar ortaya çıktığı için kandaki üre miktarının artması normaldir. Cevap E seçeneğidir.